Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ostern, Ostern yani yumurta bayramı. Yumurta bayramında babam yumurtaları saklayacağız. Yani annem.
Evet, görüyorsunuz burayı arkadaşlar. Daha demin bir tur oynadık biz. Deneme amaçlı. Orada Baran on euro kazandı.
Ben de beş.
Elif üç euro kazandı. Batu beş euro kazandı.
Beş.
Yani en şanssızları Elif'ti. Yani oyunu kuran Elif ve kaybeden yine Elif oldu.
Hem de hem de hem de dedi ki ben kazanacağım.
Evet. Şimdi Batu anneyi çağır.
Anne!
Şimdi arkadaşlar bu yumurtaları saklayacağız.
Anne gel.
O birinci bulan.
Şimdi herkese burada ödül vereceğiz.
Ve birinci bulan.
Merhaba arkadaşlar.
Birinciye üç euro, ikinciye iki euro, birinci, üç, sonuncuya üç euro, yani bir euro vereceğiz. Yani üç, iki, bir euro olarak gidecek. Daha demin zaten yarışma yaptılar, kazandılar. Baran zaten on euro kazanmıştı. Elif üç euro kazanmıştı. Batu beş euro kazanmıştı.
Şimdi nasıl yapıyor? İlk bulana üç euro.
Evet, ilk bulana üç euro, büyük ödül üç euro, ikinciye iki euro, üçüncüye bir euro.
Tamam. Hadi gidiyorum.
Yani biz Alman'da olduğumuz için eurolar var, euro.
Şimdi e, Ebru saklıyor şimdi onları.
Biz Alman'da olduğumuz için eurolar var. Evet.
Hmm, Müslim var.
Evet, şimdi arkadaşlar Elif şimdi yumurta oyunu oynuyor. Bundan sonraki videoları da ne çekmek istedi ne çekmek istediğini Elif düşünecek zaten.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Ama büyük ihtimal değişik bir şey çeker Elif.
Evet, tabii ki de.
Elif'in videolarını like atmayı
Yo,
Abone olmayı ve unutmayın.
ve yorum yapmayı, çok yorum veya çok like olursa videoların devamı gelecek. Ama videoların devamı gelmesini istemiyorsanız like atmazsınız. O zaman biz de daha video çekmeyiz.
Yani o zaman anlamı kalmaz ki.
Evet.
video çekme. Çünkü yoksa hiç kimseye bakmaz.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, burası Baran'ın yeri. Baran en sevdiğin oyun hangisi?
N B A.
N B A oynuyormuş Baran. Burası da Batu'nun yeri.
Burada burada kapadak yedi.
Geliyoruz.
Evet. Şimdi yumurtalar saklandı Baran.
Git.
Şimdi açıyoruz kapıyı ve yumurtaları ilk bulana ödül geliyor. bir, iki, üç başladı. Çok heyecanlı bir yarışma. Baran yine çok anlamsız yerlere bakıyorsun geliyor. İlk yarışmayı kazanmanın heyecanı.
Anne bak bu.
Hayır, söylemeyeceğim. Yine aynı oturma odasında ve salonda.
Evet, Elif evi alt üst ediyor arkadaşlar. Biraz Elif toparlayacak buraları.
Buraya, burası açıktı. Burası açıktı. Gerçi burası.
Bakalım kim bulacak? Baran yanıyor, Baran yanıyor, yanıyor. Baran buldu.
Bir şey söyleyebilirim. Ee, kapalı dolaplarda değil.
He.
Bir
Kapakları boş boşuna açmanıza gerek yok.
yardımım, evet, bir yardımım olsun. Kapaklı yerde değil.
Evet. Ben görüyorum şu anda. Ama çok saçma yapmışsın.
He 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 he.
Bence.
Gören var mı acaba?
Yok. Sen siz görüyor musunuz?
Yok.
Aa, Elif.
Orada buldum.
Ta Batu buldu. Birinciyi buldu Batu.
Şey sallı mı daha?
Üç ay.
Batu üç euro aldı.
Üç euro.
Hayır, kapalı yerler değil. Batu al.
Hani sallı mı bu şey?
Batu'nun sekiz euro etti.
Evet.
Ee, salon bitti. Oturma odasında.
Ben buldum.
Çak.
Evet arkadaşlar. Daha demin ilk ödülü Baran kazanmıştı. Şimdi ilk ödülü Batu Bey kazandı.
Anne sıcak falan de.
Elif'le Baran arıyor.
Sıcak falan de.
Evet arkadaşlar.
Ben de weiter bulabilirim.
Bak tabii White'ı bulabilirsin.
Ha, merhaba anne geliyor.
Evet. Batu yine yaklaştı gibi yürüyor bana.
Anne sen başı falan de.
Batu kaynıyor.
Anne ben e, bin ich nach?
Ee, ılık.
Elif kapalı yerlerde değil dedi.
Kapalı yerlerde değil.
Bu kapalıydı.
Kapalı.
<laughs> Anne elini çek.
He?
Kalkıyorum.
Anne görebiliyor musun?
Ee, gözükmüyor.
Ben nerede olduğunu tahmin edebiliyorum. Ben araştırmadım halde, nereye koyduğunu bilmedim halde tahmin edebiliyorum.
Genelde yumurtaları nereye saklarlar?
Aa!
O salonda de, burada. Oturma odasında.
Nereye saklar?
Ya da nereye asarlar?
Asmak mı?
Asmak lazım, asmak lazım. İlk yarışmanın galibi Baran Bey hala bulamadı.
Bu. Buldum. Ee, buldum sandım ya.
Bence
Yuh.
Ha, yok mu? Bin ich nach, bin ich nach? Anne bin ich nach? Anne bin ich nach?
Wer ist näher?
Du, Elif ist auch nah. Baran ist auch nah.
He? He?
İkisi de yaklaştı.
Elif ikisi yaklaştı.
Abi.
Eyvallah, Batu bulursa artık. Elif yaklaştı.
Aa, buldum.
Aa.
Evet. İki euroyu da Elif kazandı.
Ich darf noch, ich darf noch bir Euro aber.
Evet.
Anne yaklaşın mı?
Hayır.
Batu şu anda yanıyor.
Şey yaklaşın mı?
Elif.
Buldum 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 buldum. Ellerim al.
Batu.
Burada.
Baran mı kazandı?
Ama Elif sen de bir oraya elledin.
Aa ben oraya elledim.
<laughs> Ama ama Ay ama el, el
Evet elledim. Anne ben
Ama, ama burada yemedi ki.
demedi. Demedik demedik. <laughs>
Evet.
Evet ödül, hadi gelin buraya şimdi hepiniz. Gösterin yumurtalarınızı.
Aa, bir tane daha oynayabilir miyiz?
Tamam. Yumurtalarınızı gösterin.
Şimdi Baran kaç para kazandı?
İki.
on bir.
Baran on bir eurosu oldu. Elif'in beş eurosu oldu.
Beş.
Batu'nun altı eurosu oldu.
Sekiz. He.
Bu bir euro.
Bende beş vardı.
Tam beş, bir daha.
E bu
Hayır.
iki mi? yedi oldu.
e, drei Euro.
Tamam.
Evet, üç euro
Hayır üç.
Üç eurodu.
bak.
Baba kazandı ya.
Ha üç, o zaman sekiz oldu. Doğru söylüyor. Batu'nun sekiz eurosu, Elif'in beş eurosu, Baran'ın on bir eurosu oldu.
Evet. Bir on bir.
Yine Elif.
Şimdi paralarınızla ne yapacaksınız? Söyle bakayım Batu.
Ben paramı em, bir yere gideceğim.
Ne yapmayı düşünüyorsun? Ne alacaksın?
Kız arkadaşına götürecek manitasını.
Hayır.
Elif sen.
McDonald's.
Ben
Elif memnun değil yarışmadan.
Alacak.
Baran.
Arkadaşlar dışarı çıkıyor parayla.
Vay.
ben e, ne yapayım?
Neyse arkadaşlar, bu tarz videolarınızın videolarımızın gelmesini istiyorsanız Elif'in videoları like atmayı, yorum yapmayı ve
Bilemedim. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyoruz.
Elif'in kanalında görüşmek üzere o zaman. Hepiniz el sallayın.
Bye bye.
Ya.
Bye bye.